Acı biberle yapılan büyü, İlişkiden kopup giden sevgiliyi geri getirmek ve birlikte olan çiftlerin mutluluğunu sürekli hale getirmek için acı biberle yapılan büyü çeşitleri uygulanmaktadır. Çünkü acı biberle yapılan büyünün çok daha güçlü bir şekilde bağlama etkisi olduğunu herkes bilmektedir. Bu büyüde acı biber kullanılmaktadır ve tesiri oldukça yüksektir. Acı biberle yapılan büyülerde çiftlerin ölene kadar birbirlerine olan sevgileri ve saygıları sonsuza kadar devam eder. Ama bu büyüyü yapan medyumun uzman bir medyum olması gerekmektedir. Çünkü yapılacak olan işlemler hem ilim hem de irfan sahibi olmayı gerektirmektedir. Bu yüzden bu gibi büyüleri yaptırırken medyum tercihlerinizi kesinlikle iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekir. Acı biberle yapılan büyü hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.